N kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n olarak hesaplanır demiş. Şekilde birer kenar ortak olan düzgün dokuzgen ve düzgün beşgen ile bu çokgenlerin birer köşesini birleştiren mavi renkli doğru parçası verilmiş. X açısını soruyor gençler. Ee, şimdi ben biliyorum ki bu dokuzgenle beşgenin birer kenarı ortak. Yani bakın bunlar düzgün oldukları için kenarları birbirine eşit. Şu kenar şu kenar eşit olduğundan dolayı dokuzgenle beşgenin bir kenarı eşit olur. Şurada bir ikizkenar üçgen oluşur gençler. Şimdi e, şu beşgenin ben iç açısının yüz sekiz derece olduğunu biliyorum. Yani şurası beşgenden dolayı iç açısı yüz sekiz derecedir. Dokuzgenin de gençler iç açısının üç yüz altmışı dokuza bölersem kırk yapar. Bu dış açısıdır. yüz seksenden kırkı çıkarırsam dokuzgenin iç açısının yüz kırk derece olduğunu biliyorum. Evet, şunun tamamı yüz kırk ise, bakın şu kısmın tamamı yüz kırk ise yüz kırktan yüz sekizi çıkarırsam şu bölgeyi bulmuş olurum. Şu taradığım bölgeyi bulmuş olurum. E, bu da gençler yüz kırktan yüz sekiz çıkarılırsa otuz iki yapar. Burada ikizkenar üçgen vardı. yüz seksenden otuz ikiyi çıkar. E, ikiye böl, şu açıyı bulmuş olursun. yüz seksenden otuz ikiyi çıkarırsan yüz kırk sekiz yapar. yüz kırk sekizi de ikiye bölerseniz e, yetmiş dört burası, yetmiş dört de burası yapar. Dokuzgen olduğu için iç açısı yüz kırk dereceydi. yüz kırktan da yetmiş dördü çıkarırsam gençler altmış altı olarak x'i bulmuş olurum. Cevap B seçeneği.